Ya kardeşim sen benim misafirimsin <laughs> sonuçta. Bırak ben şey yaparım, hallederim bir dakika. Buradaki bir sıfır fazla mı? Bana böyle geliyor.
Garson hesabı alabilir miyiz?
Sen şey yapma, ben öderim.
Şş, dur bir dakika, dur bir dakika. Koçum gel buraya, gel buraya. Al sen şu 5 lirayı, 1 lira da senin. Şş, sus, o senin hakkın.
Oho. Anam ben bir tuvalete kadar gidip geleyim. Oldu. Ben burada yarım saat falan dursam ödemiş olur herhalde. Ya da ben buradan böyle basıp gideyim. Basıp gideyim. Kaçayım ben en iyisi ya. Kaçayım kaçayım. Asıl soru ben fakir miyim?
Hesap öderken kasılanlar var. Buyurun buradan alın. Çekinenler var çünkü parası yok. Şuradan bir çay bir kurabiye. Başkasına kitleyenler var. Oo kanka sen mı ısmarlıyorsun ya? Bir de bunun gibi pezevenkler var. Parası var babasına kitliyor. Niye babanı ödetiyorsun kendini ödemiyorsun?
Hadi beyler hesabı ödeyelim. Ben şöyle vereyim kanka. Şşş, bendensin. Şöyle vereyim hesabı. Teşekkürler. Para üstü yok mu? Beyefendi hesap tam 25 lira. Öyle mi? Peki teşekkür ederim. Amına kodum çocuklar iki tane çay içtik.
Bizim dükkanda başımıza çok geliyor. İki kişi geliyor. İki tane Türk kahvesi içiyor misal. İki tane Türk kahvesi 9 TL. Kasanın önüne geliyorlar. Buradan al. Yok yok buradan al. Vallahi buradan al. Ya git buradan alır mısın? Arkadaşım buradan al. Lan oğlum 9 TL lan. 150 liralık hesapta götüm götüm kaçıyorsun ama.
Abi şuradan hesap alıversene. Yok sen doğru birader abi al şuradan al şuradan. Kardeş sen o elini indir bakayım. Hani benim bulunduğum ortamda senin paran geçmez yani. Başlarım ortamına da parana da ya. Ha biz 6-0'lık dönemindeki parayı kullanıyoruz. Al abi şuradan al sen ne diyor bu ya?
Adam 2,5 lira çay içmiş. Paşam bir de kalkarken hesabı ayağına istiyor. Eyvallah hakkıdır. Götürürsün 200 lira koyar. Hadi bunu bozdur. Bir de böyle hesap gelene kadar oturur. Arabasının anahtarını açar. Telefonunu açar. Telefonla konuşur. Bazen öyle oluyor ki öyle insanlardan hesap bile almıyoruz.
Ben bir kere bir kafeye girdim tek başıma. Bir limonata falan içtim sanırım. Sonra kasaya geçtim. Hesabı sordum. Hangi masada oturuyorsunuz dedi. Masanın numarasını verdim. Yüksek bir rakam söyledi. Bir fiş verdi. Aman Allah'ım, benden önceki benim hesaba gitti.
Kuzenle doldurmacıya gittik. Doldurmacı meyve salatası falan yapıyormuş doldurmanın üstüne. Neyse. Yedik içtik falan. Hesap geldi. 70 euro. 210 TL. 3 gün tuvalete gitmedim. Sıçmaya kıyamadım yani. Onca para gitmiş.
Şimdi kardeş bu modlar için cepteki para önemli yani, anladın mı? Canlı varsa canlı sıkıntı yok. Canlı çok yoksa bak canlandırıyorum. Hesap geldi. Baktın 800 lira hesap. Baktın 1000 lira param var. Ben bunu verirsem bir ay sakızla besleneceğim diye düşünüyorsun. Bir bakıyorsun hadi be falan. Yok derse ver.
Hayır aşkım. İzin vermem yani sadece senin ödemene. Şunu alır mısın lütfen? Bak hiç sevmediğim şeyler yapıyorsun ya. Al şunu dedim sana. Bak cebine sıkıştırırım. Bak gizli gizli koyarım.
Lan oğlum saçmalama, siz öğrencisiniz, ver şunu ya. Ver. Oğlum versene şunu. Lan ben...
Ya bu mekana göre değişebilecekmiş. Ucuz bir yere gittin diye farz edersek. Ya ben öderim ya sen çık git. Ya sen çık git. Ne kadar borcumuz? Lüks ve taşaklı bir yerse. Ya hayır abi şuradan 77 lira 22 kuruş şeker. 22 kuruşa kadar 22 kuruşa kadar.
22 kuruş şeker.
<laughs> Daha fazla olmaz sakın.
Abi su
Abi
Şey oldu, hesap geldi. Dur ben şimdi bir bakacağım. Ya bir bakacağım. <laughs> Ne güzel yapmışlar pembe pembe. Püskülü de var. Ay çok güzel. Tamam inceledim. Ah. <laughs> Ha, öde.
Artık hesabı ödeyip kalkalım mı? Tamam. Hey pardon. Hey hey. Check please. Ne oluyor ya? Tam benden. Ne olur cüzdanları çıkarmayın benden. Benden. Ödüyorum ben.
Garson, hesap bu mu? <laughs> Amma da küçükmüş. Uçak moduna girdim bir saniye. <laughs> Bak gördün mü, uçak türbülansa girdi. Kuleden yardım istiyorum bir saniye. İniş izni vermiyorlar. <laughs> Sonra gel.